Bu benim yaptığım biberler, diktiğim biberler. Bunları ben kendi elimle diktim. Neden? Her şeyin doğal olması için. O asmalarımız var. Nane diktim arkadaşlar. Biberlerden kendi biber tarhanamızı yaptık. Ondan sonra e, salçalıklarımızı yaptık. E, al biberimizi yaptık arkadaşlar. Ben bunları her gün topluyorum. Turşumuzu yaptım. Size onları da göstereceğim. Patlıcan ektik. Kabaklarımız da var arkadaşlar. Kabak da diktik. Kabağımız da var. Bakın. Şunu bakın. Maşallah. Maşallah subhanallah. Kabak tatlısı yapıyoruz. Boranı yapıyoruz. Her şeysini yapıyoruz arkadaşlar. Burada maydanozlarım da var. Maydanozlarım da var. Gelin bakın. Bir baktım. Bağı on lira. Alınacak gibi değil. En güzel dikin arkadaşlar. Şunu bak. Maşallah. Maşallah subhanallah. Kendi çiçeklerim. Tavuklarım. Tavuklarım da var. Kendi köy yumurtamızı yapıyoruz bunlardan. Kendi köy yumurtamız. Makarnamızı kesiyoruz. Gelin arkadaşlar daha ne diktim bakın. Fasulye de diktim. Buna güz fasulyesi deniliyor. Bakın arkadaşlar fasulyelerime. Bakın fasulyeme. Bu güzün döken fasulye. Bak kendi diktiğimiz. Maşallah subhanallah. Doğal doğal. Her şey doğal. Buyurun arkadaşlar. Kardeşlerim, bacılarım. Enginarlarım da var. Şunları bak. Çok faydalı bir de. Öyle bir faydası var ki karaciğeri bilen çok iyiymiş. Babam her şeyimiz var. Çok şükür elimizden gelen her şeyi dikiyoruz. Bu da benim bahçe masam. Burada oturuyorum böyle huzur buluyorum burada. Çayımı demliyorum ocakta. Kafamı dinliyorum. Şehir beni gör değil arkadaşlar. Çok zor, çok zor. Allah kolaylık versin. Huzura erişiyorum burada. Nar yine ağaçlarının altında. Bay bay.